İyi günler çocuklarım. Sosyal bilgiler dersindeyiz. İkinci ünitenin artık milli mücadele kısmındayız. Birinci olarak Doğu cephesini anlatmıştık. Şimdi de Güney cephesini anlatacağız. Güney cephesindeki kahramanlardan bahsedeceğiz. İlk olarak Mondros Ateşkes Antlaşması vardı biliyorsunuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ne yapmışlardı? İtilaf devletleri, dış güçler ülkemizi işgal etmeye başlamışlardı. Bunlardan bir grubu da Fransız ve İngilizlerdi. Fransız ve İngilizler, öncelikle İngilizler Güney cephesinden girdiler. Daha sonra da Fransızlar e, bu İngilizlerin boşalttığı yerlere tekrar kendileri girmek istediler. E, bizim de zaten en çok mücadelemiz Fransızlarda oldu. Onun için burada onlardan bahsediyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından Güney illerimize önce İngilizlerin daha sonra da Fransızların işgaline uğradı. Adana, Maraş, Antep ve Urfa'ya giren Fransızlar bölgede yaşayan Ermenilerle işbirliği yaptılar. Fransızlar tarafından silahlandırılan Ermeniler saldırıların, Ermenilerin saldırıları üzerine Türk milleti Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturarak kendini savundu ve yiğitçe mücadele ederek işgalleri toprak, işgalcileri topraklarından çıkardılar. Evet, burada zaten genel bir güzel bir açıklama yapılmış genel olarak. Buranın mümkünse her tarafını, ilk kısmını, bu birinci paragrafı defterimize yazalım. Şimdi Güney cephesinde Kurtuluş Mücadelesi, mücadelesinde erkeklerin yanında kahraman Türk kadınları da görev üstlenmiştir. Bunlardan biri de Adana'yı işgal eden Fransız kuvvetlerine karşı savaşan Osmaniyeli Tayyar Rahi, Rahmiye Hanım'dır. Burada bir resmi de var Rahmiye Hanım'ın, gördüğünüz gibi. Tayyar denilmesinin sebebi de tayyar uçan demek, yani hızlıymış kadın, biraz hızlı hareket ediyormuş. Ondan dolayı bu ismi vermişler. Bunların isimlerini ve lakaplarını bilmemiz yeterli. Mesela burada doğum tarihlerini vermiş, ne yaptıklarını vermiş. Bu baskınlara katılıyormuş erkeklerle beraber silahlarıyla. Ama yine bir gün baskın sırasında bir Temmuz bin dokuz yüz yirmide Osmaniye'deki Fransız karargahına müfre, müfrezesiyle birlikte taarruz ettiği sırada düşman ateşiyle şehit düştü. Silah arkadaşlar onun başlattığı taarruzu zaferle sonuçlandırıp düşman karargahını ele geçirdiler. Bugün bu vatansever Türk kadının mezar taşında şu cümleler yazmaktadır diyor. Ee, yani Tayyar Rahmiye Hanım'ı unutmayacağız. O da bir şehidimiz bizim. Kurtuluş Savaşı sırasında birçok kadın ve erkek şehidimizden bir tanesi de bu.
Yarınların sahibi ey gençlik, iyi tanı, ebedi sükunetle bu mezarda yatanı. Halk hak için, bayrak için canını feda edip armağan etti bize de mukaddes vatanı şeklinde yazıyormuş. Siz de diyor Tayyar Rahim, Rahmiye Hanım'a diyor bir dörtlükle seslenmek ister misiniz diyor. Yan tarafa bir dörtlük yazın diyor. Bunu da ben kendim yazdım. Ey Tayyar Rahime, şehit oldun, kavuştun cennete, şefaat eyle bize şeklinde bir dörtlük yazdım. Tabi siz bunu isterseniz kendiniz daha farklı şekilde de yazabilirsiniz. Kendiniz belki benden daha da güzel yazabilirsiniz. İsteyen de bunları yazabilir. Evet, devam ediyoruz. Birçok kahramanımız var demiştik. Bunlardan bir tanesi de yine Güney cephesinde milli kahramanın biri de Maraş'ta düşmana ilk kurşunu atarak kurtuluş mücadelesini başlatan Sütçü İmam'dır diyoruz. Burası da yine önemli. Bunda ne yapıyoruz? Defterimize yazabiliriz. Bu kadar bilgi yeterli zaten. Burada da kendisinin nasıl yaptığını, nasıl olduğunu anlatıyor. Ben hemen size kısaca anlatıyorum. Maraş'ta Fransız Ermeni askerleri otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü evlerine gitmekte olan Türk kadınına saldırırlar. Ee, kadınları korumak isteyen Çakmakçı Said'i şehit ettiler. Bunun üzerine Sütçü İmam adıyla bilinen Maraşlı bir vatansever de hızla davranarak oradaki askerlerden birini öldürüyor. Ee, sonra tabii diğerleri de bundan sonra da ne oluyor? Mücadele başlamış oluyor. Bundan sonra köy köy dolaşarak Sütçü İmam ne yapıyor? Herkesi vatan savunması için ikna etmeye çabalıyor. Milli mücadele günlerinde işgale uğrayan güney illerimizden biri de Urfa'ydı. Urfa'da direniş ruhunu ateşleyen kişi ise Ali Saip Bey'dir. Onu da burası olduğu için burayı ne yapıyorum? İşaretliyorum. Siz de yine burayı ne yapabilirsiniz? Defterinize yazın. Bu kadar yazmanız yeterli. Bu da yine Urfa'da doğmuş bir vatansever. Fransızlar işgal etmişler. Ee, Atatürk de buna sadece Ursavaş soyadını vermiş. Sonra Ali Sahip Ursavaş olarak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında da Adana'da vefat etmiş. Ee, yani bu da Fransa'da girdiği bir, e, birçok çatışmalara girmiş. Çarpışmanın ardından da savaş alanına gezerken şu duygulu, duygulu sözleri söylemiştir diyor. Bakın bu duygulu sözler önemli. Şimdi toprağa serilip kalmış bir bahtsız Fransız delikanlı ne arıyorlardı burada? Niye geldiler? Burada ne işleri vardı? Urfa nere, Paris nere? Neden gelip yaşamlarını burada bıraktı bu genç insanlar? Türk yurdunu ele geçirmek, Türk istiklalini yok etmek için buraya gönderilen bu bahtsızları oymaklarının ve çevrelerinin, çevre köylerinin savaşçıları öldürmedi.
Hayır, onları buraya gönderenler öldürdü. Yani diyor siz diyor bizim ülkemizi niye gelip işgal etmeye kalkıyorsunuz? Bak işgal ettiniz, öldünüz. Sizin çocuklarınız öldü ve bunu öldüren de bunları kim gönderdiyse onlar öldürmüş oluyor. Aslında oradakiler değil. Çünkü onlar zaten vatanını savunuyor demek istiyor. Evet, bu yukarıdaki sözlerden yola çıkarak diyor Ali Saip Bey'in kişilik özellikleri hakkında neler söyleyebilirsiniz? Evet, burada Ali Saip Bey'in kişilik özelliği merhametli bir insan. Bakın bu düşman askeri de olsa onlara ne yapıyor? Acıyor, acıdığını gösteriyor. Evet, bir şeyimiz daha var. O da tabii ki Gaziantep. Milli mücadelede Güney cephesinde en şiddetli çarpışmalar Antep'te yaşanmıştır. Evet, en büyük şiddetli çarpışmalar burada yaşandı. Şahin Bey Antep savunması sırasında canını bu vatan uğruna feda eden kahramanlarımızdan biridir diyoruz ve burayı da ne yapıyoruz? Defterimize bu kadarını yazmamız yeterli. Şimdi bu adam da asıl adı Mehmet Said olan Şahin Bey birçok savaşta savaşıyor. Zaten kendisi savaşlara er olarak başlıyor ama daha sonra rütbesi artıyor. Sonra Kuvayi Milliye tarafından da, yani Atatürk tarafından da görevlendiriliyor. O Güney cephesinde halkı bir araya getirip çeteler oluşturup düşmanla birebir mücadele etmesi için e, harekete geçiyor. Ve bu yolda da çok iyi işler yapıyor. E, yirmi altı Mart bin dokuz yüz yirmide Gaziantep'e doğru ilerleyişe geçtiler diyor bu Fransız askerleri. Tabii birkaç çıncı gelişleri bu. Bu sefer daha büyük güçlerle geldiler. Hem toplar hem tanklarla geldiler. Bu sefer ne oldu? Köprü başında Şahin Bey'i şehit oldu. Çünkü mermiler bitmişti. Artık süngüsüyle çıktı köprünün başına. Sizi buradan geçir, geçirmeyeceğim. Gerekirse canımı vereceğim dedi ve canını vererek verdikten sonra e, Fransızlar e, Antep'e girmiş oldular. Şimdi Gaziantep'e tabii girdikten sonra benim burada da dedem de, büyük dedem diyelim. Büyük dedem de beraber çarpışmışlar. Sonra cephane bitince onlar tabii cepheyi bırakıp gitmişler. Ama Şahin Bey orada şehit oluncaya kadar orada kalmış. Evet, şimdi Fransızlar geliyorlar tabii ki burada bizim ülkemizi işgal etmek istiyorlar. Biz de ona karşı ne yapıyoruz? Direniyoruz. Ee, Gaziantep için şunu söyleyebiliriz. Aslında Gaziantep savaşmadan dolayı yenilmedi. Açlık ve susuzluktan dolayı teslim bayrağını çekti, teslim oldu. Ee, şimdi mektupta diyor yazdıklarına bakarak Şahin Bey'in kişilik özellikleri hakkında neler söyleyebilirsiniz? Tabii Şahin Bey'in mektubunu bir okuyalım.
Şahin Bey Antep yolunu açmasını isteyen Fransız komutanlığına şu mektubu yazmıştır. Kirli ayaklarınızı bas, bas, kirli ayaklarınızın bastığı şu toprakların her zerresinde Türk kanı vardır. Her bucağında bir atanın mezarı vardır. Eski zamanlardan beri Türkler bu topraklarda yaşamaktadır. Türk bu topraklara, bu topraklar da Türkiye ısındı, kaynadı. Sadece siz değil, bütün dünya bir araya gelse bizi bu topraklardan ayıramaz. Sonra sen Türk esir yaşamaz diye duymadın mı? Namus ve hürriyeti için ölüme atılmak bize Ağustos ayı sıcağında soğuk su içmekten daha tatlı gelir. Sizler canı kıymetli insanlarsınız. Bize çatmayınız. Bir gün evvel topraklarımızı savuşup, topraklarımıza savuşup gidiniz. Yoksa kıyarız canınıza demiş. Evet, gördüğünüz ne kadar bir vatansever, kendi ülkesini, toprağını, ailesini, çocuklarını ve kendi ülkesini ne kadar sevdiğini gösteriyor. Mektupta yazdıklarına bakarak da Şahin Bey'in kişilik özellikleri hakkında neler söyleyebilirsiniz? Ülkesinin insanlarını iyi tanıyan bir kişi diyorum. Ben sadece bu kadar yazdım ama aslında biraz daha var. Vatanını, milletini e, çok seven bir kişi ve bu topraklara aşık bir kişi diyebiliriz. Tabii topraklarda yaşayan insanları da çok sevdiğini söyleyebiliriz. Burası çok az bir yer olduğu için böyle yazdım ama siz bunu defterinize daha uzun yazabilirsiniz. Şahin Bey'in şehit düşmesinden sonra Antepliler kadın, çocuk, yaşlı demeden kahramanca savaşmaya devam ettiler. Ancak açlık, susuzluk ve cephanesizlik yüzünden dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de teslim olmak zorunda kaldılar. Evet, Gaziantep'in teslim olması savaştan dolayı değil, aç, susuzluk ve cephanesizlikten kaynaklanmaktadır. Birçok savaşlar oldu. Şahin Bey şehit olduktan sonra da şehir içi savaşları oldu. Ama sonunda hiç halk direndi, direndi, direndi ama ondan sonra artık açlık ve susuzluğa dayanamadıkları için ve cephaneleri de olmadığı için mecburen teslim olmak zorunda kaldılar. Ama yine de tam teslim olmadılar. Yine de arada çarp, çapı, çatışmalar, çarpışmalar devam etti. Güney cephesinde mücadele eden Sakarya Zaferi'ne kadar devam etti. Bakın burada da zaten bunu belirtiyor. Yani biz teslim olduk ama geri bırakmıyoruz. Tekrar savaşmaya devam etmişiz. Zaferin ardından Fransızlar Güney Anadolu topraklarını tutamayacaklarını anladılar. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmide Ankara Antlaşması'nı imzalayarak e, işgal altında tuttukları Adana Antep'ten çekildiler diyor burada. Evet, bu tarih dönemli yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması. Birinci anlaşmamız biliyorsunuz Doğu cephesinde olmuştu. İkinci anlaşmamız da e, burada oldu. O Gümrü Antlaşması'ydı. Bu ise e, Ankara Antlaşması'yla ne yaptı? Fransızlar ülkemizden çekildi, gittiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu cesaretinden ve çarpışmasından dolayı Gaziantep, Antep'e Gazi, Gaziantep yaptı. Maraş'a kahramanlık verdi. Kahramanmaraş oldu. Urfa'ya da Şanlı ismini verdi ve Şanlıurfa oldu. Bu E, savaşta gösterdikleri cesaret ve e, güçten dolayı, yaptıklarından dolayı böyle bir şeyle ödüllendirdi. Evet, böylelikle Güney cephemizi de bitirmiş olduk. Burada halk kendisi direnerek ne yaptı? Bu işi halletmiş oldu. Evet, bildirimleri açık tutun, abone olmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.